Bütün baskılara inat, yaşasın sanat şiarıyla yayınlanan Tiyatro Gazetesi yaz sıcaklarında içimizi tiyatroyla serinletmeye devam ediyor. Ağustos 77. sayısında manşet 1. Uluslararası Ovacık Sanat Festivali. İlk sayfada Adana Şehir Tiyatroları 2017-2018 tiyatro sezonunun çalışmalarına başladı. Katip Tiyatro Köyü Buluşması ve Tiyatro Kum'la Maskara Tiyatrosu'nun Kadıköy Belediyesi'nde adaletsizlik devam ediyor başlıklı açıklamalarını bulabilirsiniz. Nazif Uslu ayna tutmak ama kime? Hasan Çakmaksa BUM, Kıbrıs ara bölgede tiyatro severlerle buluştu. Hasan Çakmak Varşova'da öğrencilerle buluştu başlıklı yazılarıyla sizlerle. Nurhan Uslu, Katip Tiyatro Köyü Buluşması ve Tiyatro Kum, Şirin İnci, Ah Dünya, Kurtarıcımız Nerede? Topuzlu, Tamer Levent, Uğur Gürsoy ve Tiyatro Kültürü derken Serkan Fırtına, Tahsin Yücel, Yapısalcılık, Halit Karaata, Böyle de Olduğum Olur, Celil Toy'un Fikret Hakan'ı Anmak, Yaşam Kaya, tiyatrodan sinemaya uzanan bir Ray Cooney mucizesi, Run for Your Wife, Haydi Karına Koş dediler. Turgay Girgin, spoiler veriyorum, Çiğdem Kiper, Dionysos Festivali'nden notlar, Hayati Özen, Bursa Şehir Tiyatroları, Serkan Fırtına, Çocuk Masalcılardan Büyüklere Masallar, Mehmet Durkut İlhan, Sen Gideli 3 Yıl Oldu, Can Biraderim, İkizim Aykut, Nevzat Alkan, Karaburun'dan Kemalpaşa Dereköy'e ve Seferihisar'a uzanan sanat buluşmaları derken, Hıncal Uluç, Fikret Gitmiş, Fikret Hakan, Dağ, Dost, Yavuz Özgün Gördü, Yalova Gelişim Tiyatrosu, Mehtap Temiz, Burada Bir Doğruluk Var, Büşra Elmaskaya, Tarih Tiyatro'yla buluştu dediler. Cengiz Korucu, Haldun Taner'in gizli kahramanı Ahmet Selahattin Bey, A. Kadir Bozkurt, Elim Sende, Çocuk Sanat İmece, Şirin İnci, Komin Günleri Salihli Sardes Uluslararası 2. Dionysos Tiyatro Şenliği yazılarıyla bu ay okurlara seslenirken Semir Bolat, Akdeniz Mersin ve MBŞB Tiyatrosu, Seyfettin Süha Erol, Adana Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatroları, Coşkun Çetinalp, Tiyatronun Karadeniz'de Uç Bey'i, Uğur Gürsoy ve OBKT ve Semir Bolat'ın bir başka yazısı Akdeniz'den Dalga Dalga Tiyatro'yla bu ay gazetenizde. Berat Beyoğlu manşette yer alan 1. Uluslararası Ovacık Sanat Günleri dosyası ve Belediye Başkanı Fatih Mehmet Maçoğlu söyleşisiyle sizlerle.
Öte yandan Volga Sorgu ile yaptığı söyleşisinin başlığı ise Volga Sorgu'nun sözleri, kadraja giren herkes fişlenmiştir. Nurhan Uslu, Fikret Hakan'ın hayat hikayesinden bahsediyor. Bu dünyadan Fikret Hakan geçti başlıklı yazısıyla. Tabii ki Tiyatro Gazetesi'nin kitap hediyesi bulmaca sayfası. Bu sayımızda çengel ve kare bulmacamız var. İyi eğlenceler. Sadece verdiğimiz bu başlıklar değil elbette. Çok daha fazlası bu ayki gazetede sizleri bekliyor. Birçok kurumun etkinlikleri, festivaller, tiyatro dünyasından haberler her ay olduğu gibi bu ayda sizlerle. Gazetesiz kalmayın, ay boyunca okuyun. Tiyatro Gazetesi aboneliği için www.tiyatrogazetesi.net, gazetenize Yalova Merkez Gazete Bayileri, tüm Kitapsan Kitabevleri, Mefisto Kitabevleri, Bakırköy Beyaz Adam Kitabevi, Ankara Turhan Kitabevi, Van Anka Kitabevi, Tarsus Antik Sahaf Kitabevi ve Tiyatro Gazetesi temsilciliklerinden ulaşabilirsiniz.